Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. 283. Hadis İbni Mace 17. Dersimizi yapıyoruz. Rabbim tamamlamak nasip eylesin. Amin. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Muhammed ibn Beşar kâle haddetena Gunderun Muhammed ibn Cafer an Şubete an Ya'la ibn Ata'in an Yezid ibn Talkın an Abdurrahman ibn Beylemaniye an Amr ibn Abesete kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innel abde kişi idâ tevada abdest aldığı zaman fegasele yedeyhi ellerini yıkadığı zaman harecet hatayahu ellerinden çıkar min yedihi elinden bütün günahları dökülür. Ve idâ gasele vece yüzünü yıkadığı zaman harecet hatayahu günahları dökülür min veci yüzünden. Ve idâ gasele zira'ayhi kollarını yıkadığı zaman harecet ve mesaha biresi başını meshettiği zaman harecet hatayahu günahları dökülür min ziraihi kollarından ve re'sihi başından. Ve idâ gasele ricileyhi ayaklarını yıkadığı zaman harecet hatayahu günahları dökülür min ricileyhi ayaklarından. 284 284. Haddetena Muhammed ibn Yahya Neysaburi haddetena Ebu'l Velid Hişam ibn Abdülmelik haddetena Hammadun an Asim an Zirr bin Hubeyş en Abdullah ibn Mes'udin kâle kıyle ya Resulallah dendi ki ya Resulallah keyfe ta'rifu ki nasıl tanıyacaksın? Men lem tera min ümmetike ümmetinden görmediklerini nasıl tanıyacaksın? Kâle Efendimiz buyurdu ki gurrun gur siyah atın alnındaki beyazlık, beyaz atın alnındaki siyahlık. Muhaccelune beyaz atın ayaklarındaki halka ve siyahlık, siyah atın ayaklarındaki beyaz halka siyahlık. Bulkun alaca min atharil vudu atharil tuhuri abdest azalarından, abdest elleri, yüzleri, kolları yıkandığı için kişi böyle mümin alacalı gelir. Ne kadar da heybetli olur. Elhamdülillah. Rabbi Resulullah çok güzel temsil yapmış. Elhamdülillah. Kâle Ebu'l Haseni el-Kattanu haddetena Ebu Hatimin haddetena Ebu'l Velidi fezekere misle yukarıdaki hadisin aynısını zikretti. Miyeteyn hamse ve semanin 285.
Haddetena Abdurrahman İbni İbrahim, haddetena Velid İbni Müslim ve haddetena Levza'i, haddetena Yahya İbni Ebi Kesirin, haddeteni Muhammed İbni İbrahim, haddeteni Şakik İbni Selemete, haddeteni Hamranu Mevla Osman İbni Affan. Mevla dedikleri zaman Hazreti Osman'ın kölesi, Mevla Ömer, Ömer'in azatlı kölesi, azatlı kölesi. Bunlar ravidir. Köle olduğu halde, azatlı olduğu halde ravi. Kâle ra'eytu Osman İbni Affan, Hazreti Osman'ı gördüm kaiden oturuyor fi makaidin bir oturakta. Feda'a bi vedu, vedu olursa abdest suyu, vudu olursa abdest. Bir vedu'in abdest suyu istedi. Fetavada abdest aldı. Tümme kâle dedi ki ra'eytu Resulullah peygamberi gördüm fi mak'adi hada aynı burada otururken tevada abdest aldı misle vudu'i benim abdest ondan gördüğüm abdest gibi abdest aldı. Hada bu abdest gibi. Sümme dedi ki sümme sonra kâle dedi men tevada kim abdest alır misle ve vudu'i benim abdest aldığım gibi. Hada bu. Gufire lehu mağfiret edilir ma tekaddeme min zembi geçmiş bütün günahları. Kâle Resulullah peygamber buyurdu ki ve la tagduru sakın günahlarımız dökülüyor diye kibirlenmeyin. Bu Allah'ın bir nimetidir. Kibir gerekirse orası bambaşka bir şey olur. Haddetena Hişam bin Ammar, haddetena Abdülhamid bin Habib, haddetena el-Evza'i, haddeteni Yahya, haddeteni Muhammed bin İbrahim, haddeteni İsa ibn Talhate, haddeteni Hamranu an Uthman an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem nahvehu, nahvu yukarıdaki hadisin benzeri, ravi silsilesi farklı. Babun es-sivaki misvak kullanmak. Miyeteyn semaniye ve sitte ve semanin. 286. Haddetena Muhammed ibn Abdullah ibn Numeyr, haddetena Ebu Muaviyete ve Ebi el-A'meşi ha ve haddetena Ali ibn Muhammedin, haddetena Vekun an Süfyan an Mensur'in ve Hüseyin'in an Ebi Vail'in an Hüzeyfete kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idâ kâme minel-leyli gece kalktığı zaman yeteheccedu teheccüd namazı için yeşûsu fahu yeşûsu fırçalardı fahu ağzını bis sivaki misvak ile. 287 287. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete, haddetena Ebu Üsamete ve Abdullah ibn Numeyr an Ubeydillah ibn Ömer'e an Sa'id ibn Ebi Sa'id el-Makburi an Ebi Hureyre'te kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levla ene şukka zor gelmeseydi eğer levla eğer levla eğer en eşukka zor gelmeseydi ala ümmeti ümmetime la emertuhum emrederdim bis sivaki misvak kullanmayı inde kulle salatin bütün namaz bütün abdestlerde bütün namazlarda. 288 288. Haddetena Süfyan ibn Vekin, haddetena Uthman Assam ibn Ali'in عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli namaz kılıyordu bil leyli gece rekateyni rekateyni ikişer ikişer rekat namaz kılıyordu. Tümme yansarifu sonra namazdan çıkıyordu. Feyestaku namazdan sonra bile yine dişlerini fırçalıyordu. 289 289.
Haddetena Hişam ibn Ammar, haddetena Muhammed ibn Şuayb, haddetena Uthman ibn Ebil Atiketi an Ali ibn Yezide an el-Kasım an Ebi Umamete enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal tesevveku, misvaklanın, misvak fırçalanın, dişlerinizi fırçalayın. Fe inne sivake, çünkü misvak kullanmak, diş fırçası kullanmak mutammatharatun lil femi, ağzı temizler ve merdatun lirrabbi, Allah'ın rızasını kazandırır. Tertemiz dişlerle Allah'la konuşmak ne kadar güzel bir şeydir. Ve ma caeni Cibril, Cebrail bana gelmedi. Yani her geldiğinde illa ancak evsani bana mutlaka söylerdi bis sivaki, ağzımı fırçalamamı. Hatta lakitu lakad haşitu, öyle bu kadar diş fırçasında diş fırçalamayı Cebrail o kadar ısrar ederdi ki haşitu, korktum en yefruda ala aleyye, bana farz olacak ve ala ümmeti, ümmetime diş fırçalamak farz olacak diye korktum. Ve levla enni ehafu, eğer korkmasaydım en eşukku ala ümmeti, ümmetime zor gelmesinden, şakka zor gelmesinden korkmasaydım lefaradtuhu lehum, onlara bunu emrederdim. Ve inni ben lestaku fırçalarım hatta lekad haşitu, öyle dişimi fırçalardım ki korkuyordum en ahfiye makadimi femi, diş etlerimin dökülmesinden. Dişimi o kadar aşırı fırçalardım ki ahfiye dökülmesinden, makadimi femi, ağzımın dişleri, diş etlerimin dökülmesinden korkardım. 290. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Şerikun anil Mikdam ibn Şureyh ibn Hani'in an ebihi an Ayşe'te kalet kultu, dedim ahbirini, bana haber verir misin, bana söyler misin ya anneciğim? Bi eyyi şeyin, hangi şeyle kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber yebde'u başlardı idâ dekale, eve girer girmez ne yapardı peygamber? Ka aleyki dekale aleyki, sizin yanınıza yaklaşırken. Kalet Ayşe annemiz dedi ki kâne idâ dekale, eve girer girmez yebde'u bissivaki, ilk önce ağzını dişini fırçalardı. Ne kadar büyük bir hürmet. Ailesine karşı tertemiz ağızla yaklaşmak. 291 291. Haddetena Muhammed ibn Abdülaziz, haddetena Müslim ibn İbrahim, haddetena Bahr ibn Kenzin an Uthman ibn Sacin an Sa'id ibn Cübeyr an Ali ibn Ebi Talib'in kâle inne efvâhekum, sizlerin ağızlarınız turukun lil Kur'an'ı, Kur'an'a giden yollardır. Yani ağzınızı temizleyin. Fetayyibuha, onu tertemiz yapın Kur'an okurken bisivaki, misvak ile. Çünkü Kur'an okumak Allah'la konuşmaktır. Allah'la konuşurken ağzınızı fırçalayın.
Tabi hadisle de hadis okurken de ağzınızı fırçalayın. Çünkü bu bir terbiyedir. Bu bir düzendir. 8. El fıtratı, tabiat. İnsanın tabiatında vücuduna yapması gereken temizlikler. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Süfyan an Süfyan ibn Uyeyne'te an Zuhriye an Sa'id ibn Müseyyebe an Ebi Hureyre'te kal. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el fıtratu tabii temizlik hams, yani tabii temizliktir. Gerekli. Hamsun 5 tane. Çok önemli olan. Ev hamsun minel fıtrati. 5 şey insanın yapması, vücuduna yapması gereken hizmetlerdendir. El hitanu erkeklerin sünnet olması, vel istihdadu etek tıraşı olması ve taklimul ezfari tırnakları kesmek ve netfül ibtı koltuk altı temizliği ve kassu şaribi bıyık düzenlemesi. Miyeteyn selase ve tisin 280 293. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena Bekir haddetena Zekeriya ibn Ebi Zaidete an Mus'ab ibn Şeybete an Talk ibn Habibin an İbn Zübeyri an Ayşe'te kâlet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşrun minel fıtratı. Yukarıda 5 tane görev vardı vücuda yapılması gereken. Burada da 10 tane görev var vücudun hizmetleri. Kassu şaribi bıyık düzenlemesi ve i'fa'ul lihye sakal düzenlemesi ve sivaku misvak kullanmak vel istinşaku burun temizlemeyi bil ma'i su ile ve kassul ezfari tırnak temizliği ve gaslül beracimi parmak aralıklarının temizliği ve netful ibti koltuk altı temizliği ve halkul aneti etek altı etek tıraşı ve inkitikasul mai yani el istinca yani tuvalette büyük ve küçük abdestin temizliği. Kale Zekeriya, kale Mus'abun nesitül aşirete 10.sunu unutmuştum illa en tekune el madmatatu o da ağzı çalkalamaktır. Ağız temizliği. Mi'teyn erba'a ve tisin 294. Haddetena Sehl ibn Ebi Sehlin ve Muhammed ibn Yahya kâle haddetena Ebu'l Velid haddetena Hammadun an Ali ibn Zeydin an Sehl ibn Muhammed ibn Ammar ibn Yasir'in an Ammar ibn Yasir'in enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle minel fıtratı görevlerdendir. Vücudun görevleri, vücuda yapılması gereken görevlerdendir. El madmatutu ağzı çalkalama, temizlemek vel istinşaku burun temizliği ve sivaku diş fırçalaması ve kassu şaribi bıyık düzenlemesi ve taklimul esfari tırnak temizliği ve natful ibti koltuk altı temizliği ve istihdadu etek tıraşı ve gaslül beracimi parmak aralıklarının temizliği ve intidahu tuvalette büyük ve küçük temizliği abdest yani taharet almak vel ihtitanu erkeklerin sünnet olması.
Haddetena Cafer ibn Ahmed ibn Ömer'e Haddetena Affan ibn Müslim'in Haddetena Hammad ibn Seleme'te an Ali ibn Zeyd'in mislehu, yukarıdaki hadisin aynısı. 295 295. Haddetena Beşr ibn Hilal el-Savvafu Haddetena Cafer ibn Süleyman an Ebi Imran el-Cevniyi an Enes ibn Malik'in kâle vukkite lena, bize belirlendi. Bunu aşmayın. Lena fi kası, yani şu günleri sakın aşmayın. Bu vazifeleri yaparken bu günleri aşmayacağız. Kassu şaribi, bıyıkların düzenlemesi ve halkıl aneti, etek tıraşı ve natfıl ibti, koltuk altı tıraşı ve taklimul esfari, tırnak temizliği. Ella netrüke, bu terk edilmemesi gerekir, geçmemesi gerekir. Er eksere min erba'ine leyleten, en fazla 40 günü geçmeyecek. 40 günü geçmeyecek Müslüman bu temizliği vücuduna yapacak. Bu hizmeti vücuduna yapacak. Babu ma yekulu racul izâ dehalel halâe. Kişi tuvalete girdiğinde ne demesi gerekir? Hadde 296 296. Haddetena Muhammed ibn Beşan, haddetena Muhammed ibn Cafer ve Abdurrahman ibn Mehdi'in kâle haddetena Şu'bete an Katadete an Nadir ibn Enes'in an Zeyd ibn Erkame kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne hâzihil haşuşe, bu haşuş, bu tuvaletler mahdaratun, şeytanların uğrak yerleridir. Fîzâ dekale ahadukum, sizden tuvalete girdiğiniz zaman fel yekul desin ki Allahümme ey Allah'ım inni ben e'udhu bike, sana sığınırım minel hubsi, büyük tuvaletin pisliğinden vel habaisi ve küçük tuvaletin pisliğinden. Hubsi küçük tuvalette olur vel habaisi büyük tuvalette olur. 297 297. Haddetena Cemil ibn Hasan el-Atekiye haddetena Abdül A'la ibn Abdül A'la haddetena Sa'id ibn Ebi Arubete an Katadete ha ve haddetena Harun ibn İshak haddetena Abdetu kâle haddetena Sa'id an Katadete anil Kasım ibn Avfin Eşşeybani an Zeyd ibn Erkame enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal fezekerel hadise. Aynı hadisin aynısı. Haddetena Muhammed ibn Humeydin haddetena el-Hakim ibn Bişr ibn Selmane haddetena Khallad Saffar anil Hakim el-Nasri an Ebi İshak an Ebi Cuhayfete an Ali'in kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sitrun engeldir ma beynel cinni şeytanlar ile ve avrati beni Adem insanoğlunun arasında şeytanlar ile insan arasındaki engel dehalel kenifete tuvalete girdiği zaman en yekule bismillah, bismillah demesi, Rahmanirrahim demeyecek, bismillah.
298 Haddesena Amr bin Rafi'in Haddetena İsmail bin Uleyye an Abdülaziz bin Süheyb an Enes bin Malik kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idâ dehalel halâ'a tuvalete girdiği zaman kâle e'udu billahi Allah'a sığınırım minel hubusi küçük tuvaletten vel habais büyük tuvaletten. Yani oradaki pisliklerden. Yani orada sıkışmış halde olmaktan. Tabi Allah'a sığınacaksın ki yollar açılsın. Yoksa Allah o sıkıntıyla baş başa bırakmasın. Amin. 299 299 Haddetena Muhammed ibn Yahya haddetena İbni Ebi Meryem haddetena Yahya ibn Eyyub an Ubeydillah ibn Zahrin an Ali ibn Yezid an el-Kasim an Ebi Umamete enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la ya'cuze ahadukum kimse aciz olmasın yani vazgeçmesin İzâ dehale girdiği zaman mirfakate tuvalete en yekule demekten Allahümme ey Allah'ım inni ben e'udu bike sığınırım minel ricisi pislikten ve necisi büyük tuvaletten ve küçük tuvaletin pisliğinden, el habise pislikten vel muhbise pislendirenden, yani küçük tuvaletten ve büyük tuvaletten, şeytanirracim şeytanın şerrinden. قال أبو الحسن حدثنا أبو حاتم حدثنا ابن أبي مريم فذكر نحوه ولم يقل في حديث من الرجس والنجس geçmedi bu rivayette. İnnemâ kâle minel habisi vel muhbisi diye geçti. Şeytanirracim şeytanlardan. Allahu alem.